Ben Liko.
Yaşasın mutlu olmak. Bir nefes gibidir hayat. Kırlarda coşmak, koşmak. Sevip sevilince çok güzeldir yaşamak. <laughs> Aa, aa, ben sizi Düt Düt'le tanıştırmış mıydım? Aa, nasıl unutmuşum? Bu benim güzel Düt Düt'üm. <laughs> Düt Düt'le bizim oyun evimiz burası. Bu oyun evinde uyuyorum, oyun oynuyorum, kaydıraktan kayıyorum. Böyle Düt Düt'ün içine binip istediğim yere gidebiliyorum bile.
Çok seviyorum sizi güzel çiçekler. Bakın hele şunlara, renk renkler. İşte bir sarı çiçek ve bir mor çiçek ve bir turuncu çiçek. Hepsi de ne kadar da güzeller. <laughs> Bir... Aa! <laughs> Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. <laughs> Bugün uyandığımdan beri kendimi o kadar mutlu hissediyorum ki. Ha, ben çiçekleri çok seviyorum biliyor musunuz? Bakın burada benim bir sürü güzel çiçeğim var. Burası benim pembeğin çiçek bahçesi. <laughs> Renk renk çiçeklerim var burada. Onlara bakınca kendimi böyle çok mutlu hissediyorum. <laughs>
<sighs> Ha, merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben bugün kendimi çok üzgün hissediyorum biliyor musunuz? Oh. Kılavuz biraz önce buradaydı. Oyuncaklarımı oynamak istedi. Ben de ona vermedim. Vermeyince o da küstü gitti. Şimdi canım çok sıkılıyor ve kendimi üzgün hissediyorum. <sighs>
Hmm. Aa, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben kendimi çok üzgün hissediyorum bugün. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Biraz önce Liko'nun yanına gittim. Liko'nun çok güzel oyuncakları var. Oyuncaklarıyla oynamak çok istedim ama Liko izin vermedi. Ben de çok üzüldüm. Oyuncaklar Liko'nun. Zorla alamazdım. Ama bence benimle paylaşması gerekirdi. Ben oyuncaklarımı sevdiğim arkadaşlarımla mutlaka paylaşırım. Acaba Liko beni sevmiyor mu ki benimle oyuncaklarını paylaşmadı? Hmm, gerçekten çok üzgünüm.
Çiu çiu.
Merhaba Leli.
Merhaba Pembik. Aa, bunlar bana mı?
Evet Leli, senin için. Çiçekleri senin de çok sevdiğini biliyorum.
Evet, çok teşekkür ederim Pembik. <laughs> Ha, ay burası olmadı. Şuraya mı koysam acaba? İşte çok güzel oldu, çok.
Bugün ne kadar mutlu görünüyorsun Leli.
Evet, kendimi çok mutlu hissediyorum Pembik.
Ben de bugün kendimi çok mutlu hissediyorum.
Hadi o zaman bir mutlu şarkısı söyleyelim mi Pembik?
Şarkıya bayılırım. Hadi arkadaşlar, bu mutluluk şarkımızı hep beraber dans ederek söyleyelim.
Hadi herkes ayağa kalksın.
Lika bakıyordu süzgün.
Çünkü olmuştu üzgün. Kılavuz saklandı o gün. Bir bakın neden mi üzgün? Mutlu, üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, üzgün.
Leli zıp zıp zıplıyordu. Çünkü Leli çok mutlu. Pembik o gün hopluyordu. Çünkü Pembik de mutlu. Üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, çok mutlu.
Arkadaşlar, siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Bakın ben kendimi mutlu hissettiğimde yüzüm böyle gülüyor.
Evet, ben mutluyken de yüzüm böyle görünüyor. <laughs>
Hadi siz de aynaya bakın bakalım. Sizin yüzünüz bugün nasıl görünüyor?
Mutlu olmak dünyanın en güzel şeyi.
Ha?
<laughs>
Aa, kılavuz geliyor.
Hmm.
Aa, kılavuz.
Ne oldu sana kılavuz?
Kendimi çok üzgün hissediyorum.
Ya demek kendini üzgün hissediyorsun. Hay aksi, biz de Pembik'le bugün kendimizi çok mutlu hissediyoruz.
Ve kendimizi mutlu hissettiğimizde yüzümüz böyle görünüyor. <laughs>
Ben de kendimi üzgün hissediyorum. Ve böyle yüzüm gülmüyor.
Hmm. İyi ama kendini neden üzgün hissediyorsun kılavuz?
Ben gideyim, sizi de üzmeyeyim.
Ha?
Aa, Allah Allah. Ne olmuş acaba?
Kılavuz kendini neden üzgün hissediyor ki? Anlamadım gitti.
Keşke anlatsaydı. Belki bir çözüm bulurduk.
Bak şimdi benim de canım sıkıldı.
Benim de.
Merhaba Pembik.
Hı?
Merhaba Leli.
Aa Liko merhaba.
Hoş geldin Liko.
Ah.
Aa, Liko? Arkadaşlar, Liko sizce mutlu mu görünüyor, üzgün mü görünüyor?
Evet doğru. Liko da kılavuz gibi üzgün görünüyor.
Neden üzgünsün Liko?
Kendimi üzgün hissediyorum.
Ama bunun bir sebebi olmalı. Durduk yere insan kendini üzgün hissetmez ki.
Şu an hatırlamıyor olabilirsin ama mutlaka seni böyle hissettiren bir şey olmuştur. Bir düşün bakalım. Bugün neler yaptın anlatsana Liko.
Ay şey... Sabah kalktım, elimi yüzümü yıkadım. Kahvaltımı yaptım. O sırada kılavuz geldi.
Kılavuz da üzgün müydü?
Hayır, geldiğinde çok mutlu görünüyordu.
Ee sonra?
Sonra kılavuz benim oyuncaklarımı oynamak istedi.
Aa evet, kılavuz oyuncaklarla oynamaya bayılır.
Oyuncaklarla mı oynadınız?
Hayır, oynamadı.
Aa niye?
Çünkü ben oyuncaklarımla oynamasına izin vermedim.
Aa,
Aa.
Kılavuz da çok üzüldü ve gitti. O gidince ben de kendimi çok üzgün hissettim.
bu hissettiğin şeyin adı sanırım pişmanlık Liko. Kılavuzu oyuncaklarınla oynatmadığın için pişman olmuş olabilir misin?
Pişman olmak nasıl bir şey Pembik?
Yani o gittiğinde kendi kendine düşünüp "Aa, hatalı davrandım. Keşke oyuncaklarımla oynamasına izin verseydim" deyip üzülmüş olabilirsin.
Evet, aynen öyle düşündüm Pembik.
İşte bu duygunun adı pişman olmak. Yani keşke oyuncaklarımla oynamasına izin verseydim diye düşünüp bunu yapmadığın için üzülmen, senin yaptığın şeyden pişman olduğunu gösterir.
Hmm, şimdi çok üzgünüm. Kılavuzu her yerde aradım ama bulamadım.
Biz ne yapabiliriz sence Pembik? Kılavuz da Liko da üzgün.
Onları bir araya getirip konuşmalarını sağlarsak sanırım bu durum düzelir Leli.
Aa tamam, ben kılavuzu getireyim o zaman.
Tamam.
Kılavuz! Kılavuz! Neredesin kılavuz?
Buradayım Leli.
Biz senin neden üzgün olduğunu öğrendik.
Aa öyle mi? Liko mu anlattı?
Evet ama Liko yaptığından çok pişman olmuş.
Pişman mı olmuş? Pişman olmak ne demek Leli?
Yani sana oyuncaklarını vermediği için sonradan üzülmüş. Ah keşke kılavuza oyuncaklarımı verseydim demiş. Vermediği için pişman olmuş.
Ya gerçekten mi?
Evet gerçekten. Her yerde seni aramış ama bulamamış.
Ay canım arkadaşım benim.
Aa kılavuz mutlu oldu, gördünüz mü arkadaşlar? Kılavuz biraz önce mutsuzdu. Ama şimdi mutlu. <laughs> Çok sevindim mutlu olduğuna. Şimdi aramızda bir tek Liko üzgün kaldı. Onu da mutlu edelim mi, ne dersin kılavuz?
Tabii tabii. Benim güzel arkadaşım üzgün kalmasın.
Pembik, Liko.
Aa, bulamadın mı kılavuzu?
Demiştim işte, hiçbir yerde yok kılavuz.
Kılavuz burada olsa ona ne söyleyecektin Liko?
Oyuncaklarımı ona vermediğim için çok özür dileyecektim. Onu çok sevdiğimi ve bir daha ne zaman isterse oyuncaklarımla oynayacağını söyleyecektim.
Söyledim bile Liko.
Ha? Aa, kılavuz canım arkadaşım.
Görüyor musunuz? Şimdi Liko'nun da yüzü gülüyor. Artık Liko da mutlu.
Evet, Liko da şu an çok mutlu.
Kılavuz da çok mutlu.
Bendik de çok mutlu.
Ve Leli de çok mutlu. Arkadaşlar, siz de eğer kendinizi üzgün hissederseniz bunun nedenini düşünün ve çözmeye çalışın.
Bunu yaparken sevdiğiniz kimselerden yardım alın. Onlara neden kendinizi üzgün hissettiğinizi anlatın.
Ve hemen şimdi aynaya bakarak bizim şu yaptıklarımızı yapın. Üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, mutlu
Üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, mutlu kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.